Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte manyak bir görev başlatıyoruz. Arkadaşlar, bu görev First Dose 1. First Dose 1 ve Last First Dose 6 tane görev var. Last Dose 5 tane görev var arkadaşlar. Şimdi ben size anlatacağım. Bakın bir saniye durun. Ben First Dose 1'i başlattık. Nasıl başlatılacağını ben size göstereceğim. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar size First Dose toplam 6 tane görev var ve Last Dose 5 tane toplam görev var.
Arkadaşlar bakın, burası çok uzun genelde. Siz buraya sardırın.
Ve bu görevlerin hepsini yaparsanız size çok güzel araba verecek. 3 milyonluk bir tane Ocelot Virtue diye bir araba. Güzel bir araba. Ya bakın bunlar biraz manyak tipler. O yüzden ben bunları yani bunlar çok iyi tipler değil.
Arkadaşlar aldığınız arabayı hemen satarsınız. O size asla para gelmez. Bu arabayı bedava aldığınız için.
Bedava aldınız. Arkadaşlar aldığınız arabayı eğer satarsanız bedava o gelir. Çünkü araba yani bedava alacağınız için görevde yaparak, ama ben satmam.
Who the fuck are you? That's my friend. And she is extremely dangerous.
Ben aldım o arabayı. Çok güzel bir araba.
Sadece modifiye yaptı ya, o modifiye yap paranın
Extremely dangerous. Yes. Extremely.
kaç para tuttuysa o kadar
Yeah.
Arkadaşlar modifiye yaptığınızda
para verir. Hatta ondan da az para verir.
Walked in here like it's a fucking tea party.
modifiye ne kadar yaparsanız onun parası o kadar artıyor ama ben olsam gene satmam. Bakın böyle bir sinematik girdi.
Not a snitch, are you?
Bu da Dax. Bununla konuşuyoruz. Arkadaşlar bunu yapınca Freak Shop açılıyor.
Know anything about eggs on Mount Chiliad?
Bu görevin nereden açıldığını söyleyeceğim.
Lab rat! Right here, Jack! Hey! Right here!
This is my personal physician. Lab Rat wouldn't go anywhere without him.
Arkadaşlar bakın, siz buraları sardırın, hiç
This is our new friend, Fresh Meat. Doesn't seem to know much about the eggs on Mount Chiliad.
Arkadaşlar buraları sardırın. İzlemek isteyen izlesin.
What do you recommend we give him as a first dose into the fucking truth, man?
İzlemek istemeyen geçebilir.
Me first.
Çünkü burası bir
Okay, well, as your physician, I
Burada boş boş konuşacaklar.
10 dakika falan konuşacaklar.
recommend a baseline of cocaine.
Biz bunları dinleyeceğiz.
2-3 dakikası kaldı şu an.
And then 5 big hits off of the pen.
Only guy who can get a breakthrough DMT dose in a vape.
And then some of the new phenethylamine my assistant's been working on to get your oxytocin levels right.
Aras bir şey değil. Şu an senin mikrofon benim sekiyor yani.
And we'll finish with a little something I like to call snake sweat.
Sende daha geride olan şeyde bende oluyor ya hani geride kalan sesler bana geliyor.
Half mescaline, half scopolamine. Now that'll take you the rest of the way.
Yeah. Perfect. Dosage?
Well, as your physician under the circumstances, I recommend a lot.
Exactly my thoughts.
İçme ya.
Now, the same for them.
Ah, shit, I gotta restock.
Arkadaşlar bunun ismini vermeyeceğim.
All right.
Kötü bir madde.
You know a guy by the name of Wade?
Çok kötü bir madde.
Hey, he's in our Really, really smart.
İçtikleri.
He called me a few weeks back and told me the going was good here, and boy, was he right.
Rezalet insanlar ya. Arkadaşlar ben bu görevleri yaptım.
It's got everything a human being needs to survive, from convenience stores to unregulated pharmacies, and nothing that we don't need.
Şimdi bu görevin nereden başlatıldığını size hızlıca göstereceğim. Birazdan burada adamları falan öldüreceğiz.
We're doing something big here.
Güzel bir görev bence.
We gotta go. Chef is fucked up.
Arkadaşlar ben bu görevi yaptığım için siz yapamazsınız yani.
This isn't some clinical trial, amigo. Your bro was balls deep into Lab Rat special sauce before we
Diyorsunuz bu görevi yaptıysan nasıl geri başlattın?
Arkadaşlar ama tüm görevleri
Okay, whatever.
Şöyle yaptım.
gösteremem. Çok görev var.
Yan hesabımla
These freaks
Bayağı 10-20 gününüzü
yaptım.
started their own gang war with the Lost.
belki çok uğraşmasanız alabilir. Ben 2 günde yaptım.
They stole a bunch of their bikes, their meth.
Ama görevlerin nereden açıldığını, nasıl yapıldığını ben size göstereceğim.
It's not safe here.
This Luchadora, she runs our wrestling league.
BDKD, bro. Welcome to the troop.
Troop Wrestling League? You're not gonna join these weirdos, are you?
Bir dakika, şu mavi şey değil mi?
Hey, straight little wiry man.
Trevor'ın arkadaşı değil mi?
Anyone can join the troop, okay?
This is insane.
Ha?
I gotta wake Chef up.
I can see you're a bottom line kind of
Aras.
Olabilir.
I gotta go.
person, so here it is. We're new in town, but we've got a plan.
O he. Bir de hani bir tane ayıcık şey değil mi o?
I want every trust fund baby, pinstripe suit, middle manager, snapmatic influencer, and public servant
Trevor'ın hani arabasına taktı ya bir tane ayıcık.
Evet.
stripped to their waist in the LS River,
O ayıcık işte o.
Arkadaşlar yanımda arkadaşım da var.
Trevor görse öldürür o Trevor'ı.
Onun arkadaşımın adı Kartal Meriç.
your lungs at nothing.
Belki sesi onu size gelmiyordur. Ama biz onunla konuşuyoruz ara sıra. Rahatsız olmazsınız inşallah. Abi
Tezgah lan bu. Bize sıkıyor abi.
Those biker assholes are stealing the RV.
buradan kadı koydular.
Fuckers, of course they are. Get other people out of here!
Arkadaşlar şimdi Lost MC'yi öldüreceğiz.
Move, move, fucking move!
Help us get out of this and we'll cut you into the deal. Fuck up these bikers and get my RV back, and it's Los Santos time, baby!
Kullanmadığın silah var mı?
Kim?
Oh, get over to the roof!
Senin.
Yok ama mermi atarım.
Oh, fella!
Lan mermi at oğlum.
Hangi mermiler?
Mermi çok az.
Hangi mermi atayım?
Aga şey bu elimdeki silahların mermisinden at.
Fucking shit!
Aga 1,5 şarjörlük şeyim var çünkü.
Şu.
You gotta get behind something!
Gelmedi.
Drop MK2 silah olduğu için olmuyor. Bir saniye. Şunu al vereyim. Bak şunu vereyim.
Find cover now!
Şunu vereyim. Al. Aynı mermiler. Arkadaşlar bunların içinden geçmek zorundayız.
Hey, biker dude, get over
Fuck you guys, we were here first!
Bir saniye. Bir saniye.
Come on!
1, 2.
Make sure you're in cover! Wait, reloading!
Evet.
Come in and get us, assholes!
Ben de öyle. Ne yapıyorsun Ne yapıyorsun?
Who wants a few more bikers? Because I got some good news.
Aras. Mermi mermi.
Hell yeah, more
Mermi mi? Vereyim, dur.
Mermi göndersen hiç fena olmaz.
Gönderiyorum buraya.
Dave, give me back my RV.
Az,
Your bike sucks.
azıcık mermim kaldı çünkü.
Kanki atamıyorum daha fazla nedense.
What?
MK2 ise silah atamazsın.
MK2 değil, normali de atamıyorum.
Kanka ilk attığın silahla atsana.
Bitti kanki, atma sınırı bitti. You cannot drop şey diyor, mermi diyor. Ha, mermi işte.
More of them! We must have really pissed these guys off.
Dax hadi be.
No! No!
Lan.
I got some nice shit. Here's the shot.
Ya bu ulan bunlar adam değil ki ya. Patladı.
Let's go, bitches!
Hadi.
Oh, shit! They just keep on coming.
Aga ben de geliyorum.
I love this shit.
Azıcık tabanca kullanacağım.
Everybody in. I need bodies at the front of the shop now! Your nipple! Look at 'em run! Badonkadonk, bitches!
Dax'ın yanına git, Dax'ın yanına git, Dax'ın yanına git diyor. Allah! Ne patladı lan öyle? Lan burası yanıyor.
Yanıyor. Biz yanıcı Fuat'ız oğlum. Gel. Geldik. Dax'a geldim ben.
They got some nutsack coming here. Fresh meat.
Dax, selamünaleyküm Dax.
If you can get me my RV back, I'm gonna say you're basically one of us.
Efendim böyle.
I checked the GPS. Looks like it's across the sea at Miller's Fishery.
Dax abim gel senin fotoğrafını çek.
I'm gonna deal with some shit over here. You go get it. And before you ask, you're gonna get paid. We take care of the crew.
Yes sir.
Sen recover bug mı oldu ya? Recover Dax Stolen Journey. Heh. Dax'ı yakala diyor. Dax, Dax ne yapıyorsun? Dogs. Köpek. Oğlum Dax spamlandı lan.
Dax'ı yakala diyor.
Burada tekne var. Tekneye gideceğiz.
Tamam Dax'ın.
Dax beni aradı.
Ha, şurada.
Aras tekneyi bana sal.
Salarım.
Görevi ben açtım.
Veririm tekneyi. Al.
O yüzden görevi ben açtım.
Ay ölmüyor teyze.
Gel, gel hadi gidelim. Suyun rengi çok kötü bir şey.
Su çok kötü ya.
Ya dur süremedim, binmeye bilemedim. Dur.
Aga tamam karşı zaten, bin artık.
İn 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 aga in.
Tamam. Aşağı inecek ama ya. Ya.
Aga bak aşağıya sen atladın.
Aga küçücük tekne ne yapayım, yanlışlıkla şey yaptım.
Bin.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Biz bunların hepsini çekemeyiz ha. Arkadaşlar söyleyelim, onlar kendi yaparlar. Zaten çekilecek bir şey yok. Görevler zor değil. Yeni başlayanlar için zor olabilir ama.
Ben vallahi part 1 falan öyle çekeceğim.
Ya part part izlemezler bence. Bilmiyorum. İzlerlerse, yani ister izlerlerse çekeriz.
Olsun ben çekerim.
Sıkıntı değil. Takipçilerim için her şeyi yaparız.
Ben çekeceğim yani. Sen gelecek mi?
Sıkıntı değil. Takipçiler için her şeyi yaparız. Sıkıntı değil.
Sen gelecek mi benim videoya?
Gelirim. Ya yapma.
Aras genel sensin çünkü benim ben
Bir saniye.
taramalı. Aa öldüm ben ya. Mermim falan.
Bir saniye.
Mermim falan.
Ben bir şunu açacağım ya. He. Aç. Tamam. Oldu. Ben de öleceğim ama. Ölmeyelim. Tamam, hazırlandım. O ulaşmaz oraya kadar. Öl. Arkadaşlar yalnız bu hile değil. Bu lensin özelliği. Bu lens 100 bin lira falan almak isteyen olabilir. Çok hoşuma gidiyor benim. Oyunun özelliği yani.
Gel Aras.
Neredesin? Heh, al bunu.
Ama dur gitmiyor. Ya bug oluştu ya.
Ben süreyim bir de.
İn, in bakayım, in bakayım.
Dur bekle olacak.
Ölme. Ölme, dur ölme. Ben bir de sürmeyi deneyeyim.
Gidiyor gidiyor tamam.
İn. İn ben sürmeyi deneyeyim.
Gidiyor gidiyor.
Ha gidiyor mu? O zaman benden değil. Dur ben şeyle geleyim ya. Motorla geleyim. Sıkıntı olmaz. Ben işaretledim. İn dur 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 dur. Dur dur dur.
Ya Allah atla.
Aga motor gitti. Sen gittin. Teyze öl artık. Oha. Görevden mi ölmedi o teyze ya? Sen öl bari.
Aga Allah korudu demek ki öldürme.
Evet Allah korudu. Neyse sen gidersin. Heh, ver şunu ver.
Teyzenin bir şey değil mi?
Şunu ver.
Teyzenin iyi sevabı vermiş.
Evet teyze ölmedi.
Teyze çok iyi bir. Teyze seni seviyoruz. <laughs>
Arkadaşlar arkadaşımla konuşuyorum, haberiniz olsun. O da var ama belki sesi gelmeyebilir. Onun ayarını yapamadık ya, ses ayarını arkadaşlar. Onu gösterir misiniz? Ses şeylerini açtık ama gene olmadı yani. Belki de geliyordur senin sesin. Ya.
Aga şu an Enes Batur kaza yaptım. Oğlum ben direkt dansı yapıyorum. Bir.
Ya.
Lan adam bana çarptı. Abi sen o araba bana yetişemedin Allah aşkına.
Bir saniye. Aga araba.
Abi seni benim koruman lazım.
Evet seni koruyacağım. Ben motorla geliyorum. Journey sağlıklı. Ölmeyecek Journey. Bug oldu ya. Bug oldu. Arkadaşlar görevi çekemedim. İşte Help your Journey'in oraya gidiyoruz. Sarı noktaya gideceğiz. Ben onu korumaya çalışıyorum ama özür dilerim yani. Motorla koruyacaktım ama oyunun bug'ı sayesinde olmadı. Sen vardın mı?
Evet arkadaşlar ve ben geldim. Görev bitti.
Tamam.
Aa bir dakika bitmemiş daha.
Bitmedi daha. Freak Shop'a götüreceğiz o minibüsü. Arkadaşlar Freak Shop nerede göstereyim ben size. Yok görevdeyken gözükmüyor. Freak Shop'a gideceğiz, görürsünüz. Ve Team Dogs şeye gidiyoruz.
Told us about this place in town.
Ta Los Santos'a gideceğiz.
Some guy abandoned warehouse. We're gonna make it our own. Swap that shit and turn it into something we're gonna call the Freak Shop. <laughs> That's where the troop's gonna get everything done.
Arkadaşlar bu görevler çok zor ya.
You'll love it.
Ya bunun diğer görevinde uzaylılarla halüsinasyon görüp uzaylılarla falan çatışıyoruz ya. Çok sıkıntı görev.
Arkadaşlar bu uzaylılarla kapıştığımız bir görev. Ya Aras.
Yanlışlıkla Epes Patos kaza yaptık. Dur çekil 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 çekil.
Ama gördün mü? İki teker gittim. Bak kendini korumayı öğretiyoruz. Böyle bir tane. Aras bak yeter ama.
Tamam, yanlışlıkla oldu sorry gel.
Ama senin arkamdan gelmen gerekiyor.
Sıkıntı değil. Arkamdan gelir, önümden gelir. Adam da uçar.
Önden gelirseler bana çarpıyorlar da arkadan çarpınca düşmüyor.
Ulan yerinde dur artık. Ölmüyorlar da bunlar ya. Ölmeyen adam yapmışlar. Bug'lılar yalnız ha. 5-10 saniye sonra ölüyorlar.
Deep down, you've always been a fooligan, just like Cousin Wade. You know what a fooligan is? Folks are gonna tell you it's about a band or getting fucked up or walking around with your junk out.
Geliyorum.
Abi arkamdaki motoru al ya.
Geleceğim ben o arkamdaki motora. Yavaşla. Yavaşla çarpacağım. Onlar da yavaşlayacak çünkü.
Ben niye yavaşlıyorum?
Yavaşla ki ben de çarpayım onları. Adamlar aşağı düştü zaten. Aga benim şu arabada gitmiyor ya. Oy. Düşürdü.
Allah aldım. Önden şimdi bir tane motor var sanırım. Ama bak bana çarpmış olmasın çok iyi. Kanka arkamda destek gelsene. Evet arkadaşlar şu an en zor yer burası.
Neyse o gitti ya. Onunla uğraşmaya gerek yok.
Abi arkamdan destek lazım. Aras çok yavaş gidiyorum Aras.
Hızlı git, adam geliyor arkandan. Bir saniye. Ya benim de teker patladı ya.
Bir dakika ben şu an hızlıyım.
Neyse gerek yok. Tüm tekerlerim patladı yalnız ha.
Aga benim bir tane bile tekerim patlamadı.
Dur girme, Freak Shop'u göstereceğim. Girme, bekle. Görevi bitirme dur.
Yapacağım atmadım.
Görev bitirme dur. Freak Shop'u göstereceğim nasıl bir yer. Dur.
Tamam. Evet arkadaşlar bak.
Arkadaşlar görev böyle bir şey işte. O hasta olduğu için o yaptı.
Benim çok tam bir şurada.
Bakın arkadaşlar böyle bir şey Freak Shop işte burası. Buradan Agent Lab falan alabiliyorsunuz. Güzel bir yer. Burası Freak Shop. Bura açılınca burada D işareti çıkacak. Tam buralarda bak bomba attığım yerlerde D işareti çıkacak. D işaretinde de oraya gidince first ve last play var.
Evet arkadaşlar görev bitti.
First play görev bitti.
Şimdi içeriye göstereceğiz. İçeriği falan göstereceğim.
Arkadaşlar biraz uzun oldu. İlk görev böyleydi. Böyle yapılıyordu. Diğer görevleri isterseniz yaparız ama diğer görevler biraz uzun olabilir. Çünkü uzun sürüyor. Mesela benim arkadaşım bayağı uzun yaptı. O çok yapmadı. O yüzden uzun sürebilir. Şu içeriği de gösterelim. Ondan sonra videomuz bu kadardı. Videodan çıkalım.
Part 2 yarın gelir.
Part 2 gelebilir isterseniz. Ama part part çok uzun sürer arkadaşlar. 10-20 part olacak. Ve yani görevleri zaten ne yapacağınız kolay yani.
Günde kaç tane yapacağımıza bağlı Aras.
Ben 2 günde bitirdim. Ama benim okullarım açılıyor işte. Bir görev şey olsun da göstereceğim arkadaşlar. Siz buraya geçebilirsiniz isterseniz. Biraz belki geç açılabilir. Heh, açıldı. İçme yavrum, içme. Böyle bir yer arkadaşlar. Yanlışlıkla öldürdüm.
Aras ne yaptın?
Yanlışlıkla <laughs> öldürdüm. Böyle bir yer arkadaşlar işte. Bu içeri girince bir şeyler falan çıkıyor. İçeri girelim.
Aras bana ekstradan para geldi.
Gelir. Bakın arkadaşlar işte böyle bir yer. Buradan D işaretine gidip First Dose Welcome to the Troop açabilirim.
I know you're busy, but would you want to build a acid lab out of this truck you stole?
Niye açayım? Benim arabam yok mu? Bir saniye.
Evet yok.
Araba iptal oldu galiba.
What's up?
Şu motor çok güzel ya.
Do you?
Arkadaşlar böyle bir yer. Silahlarınızı burada MK2 yapabilirsiniz.
Arkadaşlar çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Harf çünkü direkt bana geldi.
Gelecek zaten.
Hemen geldi, dışarı geldi şimdi.
<laughs> Düştüm.
Sen içeriden yapıyordun değil mi harfi? Ay içeriden yapıyordun sürekli.
Hayır. Dışarıdan da yapıyordum da içeriden de geliyor.
Ödeşmemiz gerekiyor.
Ya yapma yapma yapma, bir şey yapıyorum.
Aga ödeşmemiz gerekiyor.
Yapma yapma.
Aga ödeşeceğiz, umurumda değil. Aras öldürmeseydin, gel buraya. Aras.
Aga bir şey yapıyorum.
Gel buraya. Bana da gel.
Arkadaşlar birisi beni öldürmeye çalışıyor şu an. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Aras gel buraya.
Hadi görüşürüz. Biraz uzadı ama neyse, yapacak bir şey yok.
Neyse arkadaşlar, ben de içeriği göstereyim.
Sağlıklı kalın, hayatta kalın. Hadi görüşürüz.
Ben de içeriği göstereyim.